Hangisi Fatih Sultan Mehmed'in savaştığı devletlerden biri değildir? A. Venedik Cumhuriyeti. B. Macaristan Krallığı. C. Safevi Devleti. D. Akkoyunlu Devleti.
Ee, kesinlikle Akkoyunlu ile savaştığını biliyorum. Ee, Fatih Sultan Mehmet'in de e, İtalya'ya doğru açıldığını, e, işte orada bir Orlando Kalesi yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa düzeltirler tabii. Orada savaştığını biliyorum. Orada Venediklerin, Venediklerle savaş olma olasılığı yüksek, emin değilim. Ee, Macaristan Krallığı ile Safevi Devleti arasındayım. Ama Safevi Devleti'nin açılımın e, Yavuz Sultan Selim döneminde mi? Evet, Yavuz Sultan Selim döneminde olması lazım. Onun öncesinde Fatih Sultan Mehmet Safevilerle daha öncesinde biz savaştık mı? Ee, düşünmem lazım. Bilemiyorum. Macaristan Krallığı'nı hatırlamıyorum. Macaristan Krallığı olup olmadığını hatırlamıyorum. Ben burada yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki, Zahit yarı yarıya jokerini kullanmak istediği bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor.
Tamamdır. Akkoyunlu'yla garanti savaştığını biliyorum. C. Safevi Devleti son karar.